Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını yirminci bölüm kamera arkasından yepyeni bir video geldi. Seyran hariç bütün oyuncular hastane çekimindeymiş. Yoğun bakım sahneleri çekilmiş. Demek ki Kazım'ın durumu ağır. Yalı Çapkını dizisinden gelen en son haberleri anında sizlerle paylaşıyoruz. Gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.